Altınbeşik Mağarası'na geldik. Burayı çok ben merak ediyordum aslında. Hep Antalya'dan İstanbul'a giderken ya da e, Konya'ya giderken hep yolumuz üstüne düşüyordu ama bir türlü nasip olmamıştı. Çıkın hadi, bu güzelliğe veda edelim.
Görüşürüz güzellik.
Görüşürüz güzellik. Çok güzel ya.
Acemisiyiz hayatın, ruhumuz göçebe.
Evet, şimdi Milli Park'a girdik. otuz dokuz lirada giriş ücreti varmış. İnşallah değer. Zaten bir otuz beş kilometre geliyoruz. Ee, yollar bu şekilde aslında düzgün. Dağları aşağı aşağı. Bakalım göreceğimiz manzarayı Defne Hanım beğenecek.
üç yüz metre sonra hedefinize ulaşacaksınız.
Arkadaşlar mağaranın girişine geldik. Milli Park'a girdikten sonra üç kilometre daha bir yolumuz daha oldu. Bakalım arabayı park ettikten sonra neler göreceğiz. Şöyle şuraya park edebilirim gibi geldi bana. Evet, Altınbeşik'in girişine geldik. Gördüğünüz gibi çok yüksek bir dağ var. Muhtemelen girişi buradan. Bu şekilde. Sıcaklık otuz beş derece, gayet boğucu bir sıcaklığı var. Şimdi hemen bir öğrenelim. Bakalım nasıl oluyor. Altınbeşik Mağarası'na geldik. Burayı çok ben merak ediyordum aslında. Hep Antalya'dan İstanbul'a giderken ya da e, Konya'ya giderken hep yolumuz üstüne düşüyordu ama bir türlü nasip olmamıştı. Bugün bir gelelim dedim. Ee, ana yoldan otuz beş kilometre içeriye yaklaşık bir otuz otuz beş dakika sürüyor. Dağların arasından in çık in çık şeklinde geliyorsunuz. Şimdi burada ne var? Aslında bir dağın içinde göl var. Ee, ve buraya botla içine girebiliyoruz diye biliyorum. Ee, şimdi onu deneyeceğiz. Çok merak ettiğim yerlerden bir tanesi. Ee, bunun bir benzeri de Pınargözü Mağarası vardı. Şimdi girip bakalım.
Defneciğim, merak ediyor musun gideceğimiz yere?
Neye? Çok da değil.
Çok da değil.
Hayır, taşlar daha ne kadar iyi.
Çok büyük değil mi? Muhtemelen zaten onun altı.
Taşlar çok değişik oyulmuş.
Evet. Zamanla düşmüş gibi duruyor aslında. Ben onun tam dibinin şey olduğunu düşünüyorum. Su kaynağı. Değil mi? Aslında biz bir nevi yeraltı su kaynağını falan göreceğiz.
Çok güzel duruyor.
Altın beşik ya. Muhtemelen böyle taşlardan yansıyan su yansımaları falan bayağı güzel olabilir.
Karanlık değil, içerisi aydınlık. Bakın aydınlatmaların hepsi.
Diğer ışığa kadar falan gidiyoruz galiba değil mi? Şu diğer ışığa.
iki yüz metre kadar içeriye gidiyorsun. Yani bana sormayın, gelenlere sorun.
Yok yok, biz gideceğiz ya.
Onlardan bilgi alın eğer istiyorsanız, merakınız var.
Yok yok, gideceğiz her türlü. Senin e, kredi kartı geçiyor mu?
Hayır.
Sende var mı nakit? Bu internet çekmediği için mi?
Burada telefon bile çekmiyor.
Değil mi?
Tabii tabii. Telefon yok, internet yok.
Ne kadar sürüyor yaklaşık?
on beş yirmi dakika civarında sürer.
Ben size tamam diyorsunuz. Ben bunu bir kere söylemiştim.
Buyurun aşağı geçin.
Tamam babacığım. Hadi geçelim. Defneciğim nasıl sence?
Bence
Çok merak etmiyor musun bu suyun altını?
devamlı görünecek
Suyun altı dedim, mağaranın içine.
merak ediyorum ama
Ee.
ben bunu çok merak ettiğim çok şey yok.
Aşağı inin.
otuzar lira değil mi biletler? Güzel. Evet, otuz lira. Çocuklara ücretsiz. Yetişkinler otuzar. Öğrenciyim ama bir indirim olmadı niyeyse.
Baba, peki bunlar istediğimiz kadar mı geziniyoruz yoksa istediğimiz kadar mı?
Sanırım süremiz kadarmış. O da on beş ya da yirmi dakika sürüyormuş.
Ya keşke istediğimiz kadar olsaydı.
Çok merak ediyor musun? Bu su buradan batıyormuş.
Evet.
Yerin altından gidiyormuş.
Suyun altından mı gideceğiz?
Hayır, hayır. Biz sadece suyun üstünden gideceğiz. Bak, oradan gidiyorlar, geri geliyorlar.
Sadece o kadar mı gidebiliyoruz?
Hı hı. Evet. Yürü bir tanem. Oraya bir yere oturmaya çalış. Ben de bineyim şöyle. Nereye geçeyim?
Nereden?
Tamam. Bekle. Tutayım.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Ee, ben kısa kısmı anlatacağım. Yani yerine göre anlatacağım. Gidiş kısmımız benim anlattığım kısmı olur. Rahat rahat fotoğraf, video çekebilirsiniz. Yani keyifli on beş dakika olacak. Tadını çıkartın.
Yani çeker misin?
Evet, mağaramız bin dokuz yüz altmış altı yılında e, Timuçin Aygen tarafından keşif yapılıyor. Yani resmi keşif yılımız bin dokuz yüz altmış altı. Ve mağaramız üç kattan oluşuyor. Yani dağın içine doğru kat kat çıkıyor. Bunu merdiven şeklinde düşünebilirsiniz.
Hmm.
Katı bitirip çıkıyorsunuz. İkinci kat öyle devam ediyor. Bulunduğumuz kısım birinci katımız, e, başlangıçtan bütüne iki yüz metrelik bir mesafesi var. Ama biz bunu şu anda yüz elli metresini gezebiliyoruz. Yani o da sular çekildiği için bot artık belli bir kısma kadar gidebiliyor. İkinci ve üçüncü katlara ise biz çıkamıyoruz. E, tamamen profesyonel ekipmanlarla ve özel izinlerle çıkılıyor. Yani çıkmanız için birinci katı son kısmından kırk dört metre dikey bir tırmanış yapmanız gerekiyor. O şekilde devam ediyorsunuz.
Orada yine su var mı?
Tabii ikinci katımızda e, yüz otuz metre uzunluğunda ince uzun bir sığ gölümüz ve hemen ardından yirmi tane küçük küçük gölcüklerimiz var.
Hmm.
En üst katımız ise tamamen kayalardan oluşuyor.
Suya dokun olmaz annem.
Oluşumu artık durmuş durumda. Yani fosilleşmiş durumda.
Üçüncü kat tamamen ne? Su mu yok?
Su yok, taş. Tamamen kayalardan oluşuyor.
Peki eskiden su olduğunu anlayabiliyoruz ama.
Eskiden bilemiyoruz yani biz bizim bildiğimiz şey değil.
Ha.
Çünkü tamamen keşiflenemeyeceği bir şey.
Defneciğim çok yaslanma.
Mağaramız kuş bakışı bakıldığında ise altmış beş kilometre uzunluğunda e, Konya Beyşehir Gölü bağlantılı.
Öyle mi?
Evet, yani suyun başlangıç kısmı Konya Beyşehir Gölü. Ama direkt oranın suyu gelmiyor. Yerel sular birleşerek kar suyu olsun, yağmur suyu olsun buradan çıkış yapıyor.
Hmm.
Onu da şu şekilde hesaplıyorlar. Konya Beyşehir Gölü'ndeki düdenden fosforlu bir boya atıyorlar. Buradan takibini yapıyorlar. yirmi yirmi beşinci gün buradan çıkış yapıyor.
Üf.
O şekilde bağlantılı olduğunu çözüyorlar. Suyumuzdan da bahsedecek olursak suyumuzun sıcaklığı ortalama beş derece. Dokunabilirsiniz suyumuza. En derin yeri şu boğaz kısmı on beş metre. Şu anki ölçülen şeyi söylüyorum. Ama bu ilerlere doğru beş metre düşüşü olacak. iki metre düşüşü olacak. Yani yer yer değişiyor.
Çok derinde kolay dokunamaz.
Ve suyumuz mineralli sudur. Minerali fazla olmasından kaynaklı içerisinde herhangi bir canlımız, balığımız bulunmuyor. Eşya.
Hmm.
İçerinin havası da yaz kış değişmiyor. Sabit on yedi derece. Ve derinde nefes alıp verin. Çünkü içerinin havası astım hasarına iyi geliyor. Kanıtlanmış bir şekilde.
Hemen şu arka kısma bakarsanız doğal terasımızı, balkonumuzu görebilirsiniz. Tamamen doğal oluşumdur. Tamamen doğal oluşum. Tabii.
Suların buraya kadar çıktığını söyleyebiliriz o zaman aslında. Eskiden. Mümkün müdür?
Tabii eskiden çıkıyormuş. Hemen arkamda görmüş olduğunuz köprümüz ise tamamen doğal oluşum bir köprü. Zaten içeride görmüş olduğunuz her şey tamamen doğal oluşum. Kesinlikle insan eli değmemiş, e, yaşanmışlık belirtisi olmayan mimariden bahsediyoruz şu anda. Altınbeşik dediğimiz olay ise karşıda görmüş olduğunuz köprümüzdür.
Hı.
Yani renginin altın rengi olmasından ve eski tahta beşiklere benzetilmesinden mağara ismini Altınbeşik olarak koymuşlar.
İsmini veren yer burası.
Aynen. Köprümüzden zamanında iki tane varmış. Birinci köprümüzü zaten görüyorsunuz. İkinci köprümüz ise terasımızın şu çıkıntısıyla, sivri çıkıntısıyla, karşısındaki sivri çıkıntısı ikinci, aynen, ikinci köprümüzün kalıntıları.
Ha. Şu ikisi arasında.
O da zamanla yıkılmış. Suyumuz ise e, yaz kış değişiklik gösterebiliyor. Yani yükseklik alçaklık bakımından söylüyorum bunu. Kışın aşırı yağmur yağarsa bu seneki gibi suyumuz maksimum siyahlığa kadar çıkabiliyor.
Öyle mi?
Evet. Biraz aşağıda Tabii çıkabiliyor.
Bu hala çıkabiliyor yani bu zamanlarda.
Yani suyun durumuna göre.
Çok iyi.
Ama mağara hemen hemen ağzına doğru doluyor. Ee, devam ettiği için belli bir seviyeye yakaladıktan sonra devam ediyor.
Hangi aylarda doluyor?
Onu bilemiyoruz. Yani kış aylarında ne zaman patlayacağını bilemiyoruz.
Peki o zaman giriş yasak değil mi?
Tabii yasak. İçerisine giremiyoruz. Ne zaman sular çekildi, o zaman biz giriş yapıyoruz.
Öyle mi? En güzel zaman ne zaman?
Nisan, Mayıs.
Nisan, Mayıs. O zaman biraz daha mı yüksek oluyor su?
Aynen. Normal seviyesi sarı çizgimiz. O seviyede kalıyor.
Öyle mi? O zaman biraz daha mı ileri gidebiliyorsunuz?
Tabii ki en sona kadar gidebiliyoruz.
Nisan, Mayıs.
Yani artık havalar ısınmaya başladı. Sularımız da çekildiği için her geçen gün biraz biraz daha çekiliyor suyumuz.
Peki şey oluyor mu hiç yazın içeri girmenin yasak olduğu, böyle sular çok indiği için?
Görüyor.
Olmuyor.
Bot nereye kadar gide- gelebiliyorsa oraya kadar gidiyoruz. Yani suyun durumuna göre.
Nereden girdi?
Güzel kokuyor bir yandan.
Biz bunlar bizi nasıl yakalayacak peki?
Suyun içinde kalacaksın, batmayacaksın.
Üstünü tutanırsa
Yani üstün ıslanacak tabii suyun içinde.
Hmm. Aslında buradan Nisan Mayıs'ta gelsek ileri gidebilecektik.
Tabii tabii.
Kaç metre daha?
Ya, e, hemen göstereceğim.
ben peki biz ne kadar gidebiliyoruz?
Babacığım normalde çok yağmur yağınca burası yükseliyormuş. Buradan da içeri gidebiliyormuşuz. Ama şimdi gidemiyoruz.
Doğru uzanmıyor. Hemen şöyle kıvrılıp devam ediyor.
İkinci kata nereden çıkılıyor peki?
O aynen. Sol taraf travertenin üzerinden e, kırk dört evet kırk dört metre dikey tırmanılarak ikinci kata çıkılıyor.
Ha şu yukarıdan.
Yani yukarıdaki siyah boşluk ikinci katın başlangıcı.
Aslında şu girişi mi oluyor şuradaki? Ha. Çok iyi. Sanki oradan da su geliyormuş gibi zamanında.
Zaten su oradan geliyor. Tabii su oradan geliyor aynen.
Ve şu anda aslında bir tarihe bakıyorsunuz.
Evet.
Çünkü karşı görmüş olduğunuz travertenlerin iki santimi altmış yıl oluşuyor.
Şimdi deniz balıkları var mıdır balık?
Ciddi mi söylüyorsunuz?
Evet. iki santimi altmış yıl oluşuyor.
Deniz var
Evet. Yani şu an milyon yıl.
Niye bu kadar geç ke- keşfedilmiş?
mıdır? Köpek balıkları.
Dağların içinde olduğu için mi?
Tabii ki sapa yerde olduğu için.
Balıklar yaşamıyormuş. Su mineralliymiş. Balıklar yaşamıyor.
Keşfeden normal bir kişi mi yoksa?
Türk.
Şey, Türk olduğunu anladım ama.
Jeoloji Derneği'nin kurucusu ve çoğu mağarayı keşfetmiş bilim, e, bilim insanıdır kendisi.
Değil mi? Tamam.
Şey diyeceğim.
İkinci kata çıktıklarında dediğim gölleri geçiyorlar.
Hı hı.
En son önlerine bir kaya denk geliyor. Blok. E, oradan şifon dalış yaparak yüz yirmi, e, dalıp yüz yirmi metre sonra üçüncü kata çıkıyorlar.
Yine aynı kişi mi yapıyor bunları?
Yok, bunlar farklı.
Hmm.
Yani çeşitli çeşitli Japon, Japonlar geldi, Çinler geldi. En son Fransızlar geldi iki bin on üçte.
Şurada duralım, babam bize çeksin.
Peki peki.
O şekilde keşifler devam ediyor.
Anladım. Yüzmemize izin vermiyorsunuz galiba, değil mi?
Tabii e, yüzme izin vermiyoruz.
Düşüyormuş gibi yapsam şakacıktan.
Vallahi fark etmiyor.
Siz göz yumsanız, bir cezası yoksa en azından
Fark etmiyor yani.
Şimdi siz düşerseniz bunun da düşmesi lazım sizi kurtarmak
yaklaşınca.
Yani.
Öyle mi oluyor?
için yoksa.
Evet.
Sonra hep beraber.
<laughs> Görmemiş gibi yapın ya.
Yani herkes herkes girse aslında şu doğalın, şu yani şu doğalı yakalayamayız. Su bulanık.
Yok zaten ucuna doğru ya. Mümkün değil mi?
Siz bilirsiniz.
Göz yumsanız.
Bizi çeksene.
Belki onların görmediği ne kalır varsa.
Yani yukarıya bakarsanız, tavan kısmına bakarsanız doğal renklerimizi görebilirsiniz.
Ha.
Hayır, şurada bir tane güvercin var.
Evet, yuvalar var.
Ucunda gördün mü?
Mesela şurada bir yuva var. Burası kum şimdi ve görebiliyor musunuz bilmiyorum ama böyle katman katman. Herhalde çekildikçe birkaç günde bir orası öyle kalıyor. Çok ilginç ya, çok güzel.
Evet, aynen. Tamamen doğallığını koruyoruz.
Ee, baksana. La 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 la. Nefes var suyum sana, görüşürüz var suyum sana.
Tamam, düşme düşme artık. Ya da düş, ben de atlayayım.
Tamam.
Hadi çıkın. Çıkın hadi. Bu güzelliğe veda edelim.
Görüşürüz güzellik.
Görüşürüz güzellik.
Gel Türkiye.
Çok güzel ya. Hadi bir tanem, hadi bir tanem. Abi seni bekliyor.
Gel bakalım.
Hoppa. Evet. Şimdik Altınbeşik Mağarası'ndan gelen su. Çok yanaşmayın, aşağısı uçurum. Ve burada gördüğünüz buraya dökülüyor.
Gördün mü rengini?
Yani Yazılı Kanyon'a ya da Kapuz Kanyon'a da benziyor rengi.
Pembe.
Ne pembesi kız.
Değil mi?
Evet.
Melen Kanyonu diye geçiyormuş burası.
Hı hı.
Ee, yürüyerek yaklaşık bir saatte ulaşılabiliyormuş buraya. Çok da güzel bir görüntüsü var ya. Vallahi çok güzel, çok güzel. Ya bu ne, nerede son buluyor acaba merak ediyorum.
Şöyle dağların arasında buz gibi.
Bayıldım görüntüye ya. O kadar büyüleyici ki.
Burada şöyle bir kanyon yaptığını düşün, kano yaptığını düşünsene ya. Harika bir şey. Yalnızca burası biraz çok uçurum. Keşke buraya bir önleyici bir mekanizma koysalarmış. Allah korusun biri düşerse neler olabileceğini düşünemiyorum şu an. Çok kötü. Görebiliyor musunuz ya? Çok güzel.